Sesi duyuyorsunuz değil mi? Evet. Bu sesin eşliğinde yine mantar bulamadım ama bildiğim en güzel işi yapıyorum. <laughs> Bunları topluyorum. Bakın bu dikenli yerin yanında her zaman bu sarmaşık oluyor. Kuşkonmaz. Yani bunlar kanki. Mutualist bir yaşamları var. Çok ilginç. Bunun olduğu yerde bu da oluyor. Dibinde çıkıyor. Aynı bitki mi diyeceğim? Yok, değildir herhalde ya. Ama sarmaşıklığın güzelliğine bakın. Böyle doğada kalın her zaman.